Güzel. Ortalıkta kimse yok. Bana tam bu lazımdı. Hey, ben geldim. Tam zamanında. Büzüştür dudaklarını. Hareket etme. Müthiş. Nasıl görünüyormuşum bakalım? Harika. Çok iyi geldi. Ne saçma kural. Buna artık gerek yok. Dikkatinizi verin çocuklar, bu sınavda çıkacak. Matematikten nefret ediyorum. Hmm, öğretmen meşgul. Fırsat bu fırsat. Nerede bu? Matematik çok heyecan vericidir. Ha? Hadi. Buldum. Ashley? Eyvah. Selam. Ne yapıyorsun sen? Ben mi? Hiçbir şey. Hmm, gözüm üstünde. Oh, ucuz atlattım. Çabuk olmalıyım. Yok, bu değil. Ah, kimse şüphelenmedi. Ashley! Eller masanın üstüne. Ah, işte tamam mı? Başka saçmalık yapma. Ay ne aksi kadın. Ama ayaklarım için bir şey demedi. İyi ki yoga yapıyorum. Neredeyse oldu. Aa, bu zordu. Ah eyvah. Yine mi Ashley? Devam et. Tamam. Zor oldu ama en azından makyaj malzememe kavuştum. Bir dakika. Bu kalem kutusu aklıma bir şey getirdi. Bu işe yarayabilir. Kutunun kapağını aç ve kalemleri çıkar. Küçük bir kalemin ucuna sıcak silikon sür. Sonra kalemi kapağa yerleştir. Başka kalemlerle de aynısını yap. Dolana kadar devam et. Sonra makyaj malzemelerini kutuya koy. En gerekli olanları almayı unutma. Sonra kapağı kapat. İşte sınıfa sokmak için bir makyaj malzemesi kutusu. Ve şimdi kimse bilmeyecek. Hey, o makyaj malzemesi mi? Gereken her şey bunun içinde. Çabucak makyaj tazelemek için ne gerekiyorsa. Bayağı akıllıca değil mi? Bu fikre bayıldım. Alışverişe çıktım ve en hoş göz farı paletini aldım. Çok kıskandım. Görmek ister misin? Bak müthiş bir şey. Renklere bayıldım. Keşke bende de olsa. Sen de kullanabilirsin. Teşekkürler. Ah, merhaba öğretmenim. Kızlar, derse geç kaldınız. Makyaj yasak mı? Bir terslik mi var? Yok, bir şey yok. Arkanda ne var? Sadece elim. Hmm. Bu işin içinde bir iş var. Göster bakalım. Hayır, arkamda hiçbir şey yok. Ver şunu. Peki, makyaj malzemem var. Ashley, bırak şunu. Ama o benim. Oh, bu çok tuhaf yalnız. Sen hemen sınıfa geç. Üzgünüm.
Bırak şunu Ashley. Güzel, dikkati dağıldı. Tam bir çocuk. Göz farı paletini güvende tutmak için kitapları kullanmalısın. Kitaba makasla bir delik aç. Far paletinin şeklinde olmasına dikkat et. Sonra farları sayfaya yapıştır. Aynen böyle. Kişiselleştirmek için ve makyaj malzemesi fark edilmesin diye birkaç süs ekle. Şimdi derse götürmen için hazır. Dur bakalım. Dön hele. Makyaj malzemesi yok. <laughs> Güzel, girebilirsin. Harika. Yani tamam. Hey, iyi misin? Harikayım. Vay canına. Biliyorum, sadece fırça gerekli. Artık makyajımı yapabilirim. Kim derdi ki ders kitapları bu kadar yararlı olacak diye. Harika görünüyorsun. Kitabı okumak ister misin? <laughs> Merhaba öğretmenim, sınavı bitirdim. Gerçekten mi? Çok etkileneceksiniz. Göreceğiz. Hmm. İyi, aferin. Sakin davran. Ha, teşekkürler. O yüzündeki de ne? Ne? Neden bahsettiğinizi anlamadım. Makyaj mı o? Hayır, <laughs> ben gideyim. Dur, dön bakayım. Makyaj malzemem yok. Tuhaf. Gidebilirsin. Kendimi iyi hissediyorum. Vay. Niye o kadar iyi görünüyor? Doğal görünümüm bu. Sırrımı bir bilselerdi. Geriye saralım. Şu an meşgul. İyi ki bunu önceden düşünmüşüm. Bir silgiyi alıp makasla köşesini kes. Küçük bir parça gerekli sadece. Sonra pamuklu çubuğun ucuna biraz sıcak silikon sür ve silgi parçasını çubuğa bastır. Sonra da silgiyi eyelinerla boya. Silgi parçası tamamen kaplansın. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Silgiyi gözlerime çekiyorum. Şimdi de öbür tarafa. Harika. İyi, aferin. Bunun için bir ağ almalıyım. Aa, nereye otursam? Aa, şu sıra iyi görünüyor. Hayır, oraya oturma. Çabuk olmalıyım. Çekil yolumdan. İnek. Burası benim sıram. İlk ben geldim. Oturacak başka yer bul. Sen ciddi misin? Pekala. Hadi o zaman. Gel bakalım. Göreceksin gününü.
Taş, kağıt, makas. Başla. Ha, peki. Evet, ben kazandım. Üzgünüm ezik. Ashley ne gıcık. Ağlayacak mısın yoksa? Bu en iyi sıra. Klasörlerin yanında. Bir klasör alıp arka kapağını kes. Üstüne sıcak silikon sür. Aşağıya kadar iyice sürmelisin. Klasörü yanına çevir ve kestiğin klasör altını buna yapıştır. Birkaç tane daha ekle. Sonra yine tek kapağı kesik bir klasör yapıştır. Bu harika bir fikir. Kendi gizli makyaj malzemesi depom. İhtiyaç duyduğum her şey burada. Sadece biraz yaratıcılık gerekli. Buraya oturmak zorundayım. Sınıfta güzel görünmeliyim. Ve şimdi öyle görünüyorum. Yok artık. Nasıl ya? Kıskandın mı? Olamaz. Yoksa onlar makyaj malzemeleri mi? Gözlüğüm nerede? Ah, ah, şu kalemi arıyordum. Ah, ben de sandım ki <laughs> neyse boş ver. Bu fara bayıldım. Çok hoş. Of, çok uykum var. Eşyalarımı çıkarsam iyi olacak. Ah, selam. Ah, amanın. Seni hayalet sandım. Ha, çok komik. Yani biraz şeysin, solgun. Neyse, acayip yorgunum. Belki ona yardım edebilirim. Burada işine yarayabilecek bir şey olmalı. Hah, bu işe yarayabilir. Ay, haline bak. Hey, uyan. Şimdi ne oldu? Bunu alabilirsin. Tutkal mı? Ay, çok naziksin. Eline dök. Ama peki, ama tutkal nasıl bir şey biliyorum. Ha? Ne oluyor? Bu makyaj malzemesi mi? Bu nasıl bir büyücülük? Al. Bunu kullan. Böyle biraz daha insana benzersin. Peki, ama kafam karıştı. Boş bir tutkal şişesi al, kapağını çıkar ve içini temizle. En sevdiğin fondöteni al ve tutkal şişesine doldur. İşin bitince kapağı kapat. İşte bir acil durum fondöteni. Ha, anladım. Sağ ol. Rica ederim. Böyle daha iyi. Nasıl görünüyorum? Harika. Al bakalım.
Okuldayken makyajını hızlıca tazelemen mi gerek? Ama ya makyaj malzemesine izin yoksa? Sorun değil, çözüm bizde. Senin kurnazca makyaj tüyon ne? Bize aşağıda yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.